Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Acayip derecede heyecanlıyım. Heyecanımın sebebi bu ünitenin de sonuna gelmiş olmak. Çok verimli bir hücresel solunum videoları çektiğimi düşünüyorum ve son dersimizde fotosentez ve solunum ilişkisine, yani hücresel solunumdan önce bıraktığımız fotosentezi alacağız bu tarafa. Şimdiki konudan da solunum alacağız ve ikisini karşılaştırmalı olarak size ekstra bir video çekmek istedim. Çünkü bunlarla alakalı işte oksijen artmış, karbondioksit artmış, civa bir tarafa gitmiş, hareket etmiş, hareket etmemiş, bu mekanizmaları rahatlıkla idrak edebilmeniz için böyle bir şey düşündüm sevgili arkadaşlar. Şimdi fotosentez ve solunum ilişkisinden önce derse ait PDF'i videonun altına bırakacağım. Bu bir. Dersimizde kullandığımız kitabımızı arkadaşlar linkini yine videonun altına bırakacağım. 2. Dertleriniz değil netleriniz artsın arkadaşlar dedikten sonra hemen dersimize geçelim. Şimdi fotosentez ve solunum ilişkisi arkadaşlar. Biz fotosentezle alakalı konuşmalar yaparken hep kloroplastı tanıtmıştık. Kloroplastla alakalı konuşmuştuk sizlerle. Solunum ile alakalı konuştuğumuzda ise kimle ilgili konuştuk? Sevgili mitokondri kardeşimizle alakalı açıklamalar yap. Bak şimdi. Mitokondri oksijenli solunum yapıyor gördüğünüz gibi ve oksijenli solunumun sonucunda karbondioksit ve su açığa çıkarıyor. Ben şu sağ tarafa mitokondrinin yani oksijenli solunumun formülünü yazacak olursam bakın besin, hatta burada glikoz yazmış. Biz de besin demeyelim, biz de glikoz diyelim. Bakın arkadaşlar, glikoz artı oksijen, 6 tane karbondioksit, 6 molekül su, artı bir de ATP açığa çıkar, bir de ısı açığa çıkar. Hadi onu da yazalım. Şimdi kloroplastın formülünde yazacak olursak, kloroplastın formülü de 6 tane karbondioksit, 6 tane suyla birleşiyorlar. Daha sonrasında arkadaşlar glikoz artı 6 tane de oksijen üretiyorlar. Şimdi bu da kloroplastın formülü. Farkındaysanız ikisi birbirinin tam tersi. Bak, mitokondriden açığa çıkanlar ne? Karbondioksit ve su. Bakıyorum, mitokondriden açığa çıkanlar karbondioksitle su. Kim kullanıyor bakın karbondioksitle suyu? Kloroplast. Kloroplasttan açığa çıkan kim? Oksijenle glikoz. Bakın kim kullanıyor oksijenle glikozu? Mitokondri. Yani aslında bu iki tepkime birbirinin tam tersi olarak karşımıza çıkacak. Birbirlerini tamamlayan tepkimeler olarak belirtmişiz. Fakat mitokondri işlemini gece gündüz fark etmeden arkadaşlar her şekilde gerçekleşiyor. Ama kloroplast işlemini normal şartlarda gündüz, yani ışık varlığında gerçekleştirebiliyor sevgili arkadaşlar. Şimdi fotosentezin ve kloroplastın fotosentezin ve solunumun formüllerini size verdim. Bak şimdi burada fotosentezin formülünde oksijen açığa çıkmış. Bakın bu açığa çıkan oksijen doğrudan atmosfere gidiyor sevgili arkadaşlar. Hemen yazalım. Burada ise bakın oksijen kullanılmış ve karbondioksit açığa çıkmış. Bak burada karbondioksit açığa çıkması bana neyi gösteriyor biliyor musunuz? Diyor ki solunum tepkimeleri sonucunda ortamdaki asitlik değeri artar.
Asitlik değeri artarsa pH düşer. Buradaki karbondioksitin kullanılması bana fotosentezde neyi çağrıştıracak? O zaman diyeceğiz ki ortamdaki asitlik azalır. pH ise arkadaşlar artış gösterir diyeceğiz. Asitliğin artıp azalması suyun kullanılmasıyla ya da suyun açığa çıkmasıyla herhangi bir bağlantısı yok. Bu tarz sorularda karbondioksite bakmalısınız sevgili arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Fotosentezde güneş enerjisi kimyasal bağ enerjisine dönüştürülür. Burada bahsettiği kimyasal bağ enerjisi ise ATP sevgili arkadaşlar. Solunumda ise kimyasal bağ enerjisi ATP enerjisine dönüştürülür. Yani güneşi kimyasal bağ, kimyasal bağdan da ATP elde ediliyor fotosentezde. Burada ise solunumda direkt kimyasal bağdan ATP enerjisi elde edilmiş oluyor. Fotosentezde üretilen o ATP fotofosforilasyonla gerçekleştiriliyor. Yani fotosentezle üretilen ATP diyoruz biz buna. Oksijenli solunumda, daha doğrusu solunumda üretilen ise hem substrat düzeyde hem de oksidatif düzeyde üretiliyor. Substrat düzeyde üretilenler arkadaşlar neredeydi? Bir glikoliz evresinde üretiliyordu. Bir de Krebs döngüsünün olduğu yerde. Oksidatif düzeyde olan ise arkadaşlar elektron transfer sisteminde üretiliyordu. Fotosentez sonucu besin ve oksijen üretilir. Solunum sonucunda ise besin ve oksijen tüketiliyor sevgili arkadaşlar. Fotosentez sonucunda, daha doğrusu fotosentezde karbondioksitle su kullanılır. Solunumda ise arkadaşlar karbondioksitle su açığa çıkar. Karbondioksit açığa çıktığı için de solunumda pH düşer. Ne olacaktır? Asitlik artacaktır. Peki fotosentezde nasıl? Karbondioksit kullanıldığı için pH artar. pH arttığı için de arkadaşlar asitlik ne olacak burada? Düşecektir. Burada da pH düştüğü için solunumda asitlik oranı artış gösterecektir. Devam ediyoruz. Gerçekleşmesi için ışık şarttır. Kimin gerçekleşmesi için? Fotosentezin. Ama arkadaşlar burada oksijen şarttır. Çünkü bura oksijenli solunum diyoruz biz bu tepkimenin adına. Ökaryotlarda fotosentez kloroplastta gerçekleşir. Prokaryotlarda ise sitoplazmada. Solunum ise ökaryotlarda sitoplazmada başlar, mitokondride tamamlanır. Prokaryotlarda ise sitoplazmada gerçekleşir, mezozomda devam edecek. Burada ağırlık artışı olur. Burada ağırlık artışının, fotosentezde ağırlık artışının olmasının sebebi besin üretildiği için sevgili arkadaşlar. Burada da ağırlık azalmasının sebebi besin kullanılır. Yani besin harcandığı için ağırlık solunum tepkimelerinde azalma gösterecektir. Şimdi kemiozmotik dediğimiz bir görüş var sevgili arkadaşlar. Kemiosmotik hipotez dediğimiz bir görüş var. Bu ise hem mitokondride var hem de kloroplastta var. Mekanizma aynı. Aslında zarlar arasından sıvıya dönüş gerçekleşiyor. Yani burada arkadaşlar bakın örnek veriyorum. Kloroplastan mitokondriden bahsederim. Burada zarlar arasından arkadaşlar nereye dönüş gerçekleşecek? Mitokondrinin sıvısı neresi?
Matrix'e. İşte burada enerji üretimi gerçekleşiyor. Kloroplastta ise sevgili arkadaşlar yine nereden gerçekleşecek? Zarlar arasından. Kloroplastın sıvısı kimdi? Stromaydı. Stromaya dönüş gerçekleşecek. Şimdi bakalım neymiş? Bakın arkadaşlar, kemiozmotik hipotezde mitokondri ve kloroplastta ETS elemanlarının proton yani hidrojen taşımasıyla yük farkının oluşumuyla ATP üretim mekanizmasıdır. Mitokondri nasıl oluyor? Protonlar zarlar arası boşluğa pompalanır. Bak şimdi kalemi alayım, siyah kalemi. Bakın şu üst taraf yani koyu yeşille görülen yer zarlar arası boşluk. Şöyle yukarıda gösterdiğim kısım. Burada matrixi çizdim. Kloroplastta da burası matrix değil arkadaşlar. Neresi olacak? Stroma olacak. Ben burada kloroplastı çizmişim. Stromada kloroplastta olan kısım. Özür diliyorum, tekledim. Şimdi zarlar arasında bakın bir hidrojen var. Bu hidrojene biz ne diyoruz arkadaşlar? Proton diyoruz, tamam mı? Bu zarlar arasında bulunan proton taşıyıcı mekanizmaya geçer. Taşıyıcı proteine geçecek ve taşıyıcı proteine geçmesiyle beraber ATP sentezleyen enzimi aktifleştirir. ATP sentezleyen enzim de daha sonra ne yapacak? ATP'nin sentezini gerçekleştirecek. İşte bu kemiozmotik hipotezde oluyor. Bakın diyor ki protonlar zarlar arası boşluğa pompalanır. Bu protonlar nereden gelmişti biliyor musunuz? Hatırlıyorsanız elektron transfer sisteminde NADH'lar NAD'a dönüşmüştü. Yani hidrojenler açığa çıkmıştı. Elektron transfer sisteminde işte düşük konsantrasyondan yüksek konsantrasyona bu protonlar pompalanıyor. Daha sonra bu protonlar matriksin asitliği azalıyor. Matriks neresiydi? Mitokondrinin sıvısıydı. Matriksin asitliği azaldığı için pH'i yükselecek. Niye? Hidrojenler gitti. Hidrojen çünkü asitliği arttıran bir element arkadaşlar. Protonlar daha sonra ATP sentaz enzimiyle tekrar matrikse döner ve ATP üretilir. İşte burada üretilen ATP oksidatif düzeyde yani ODF ile üretilen ATP'dir. Aynı mantık kloroplast için de geçerlidir ama bu sefer matrikse değil nereye dönüş yapacak? Stromaya dönüş yapacak. Protonlar stromadan tilakoid boşluğa yani zarlar arası boşluğa pompalanır. Buradan da protonlar ATP sentaz enzimiyle tekrar stromaya döner. Ya ATP üretilir. Bu da fotofosforilasyonla ATP üretimi olarak adlandırıyoruz. Yani zarlar arasından sıvıya dönüşte ATP sentaz aktifleşiyor ve böylece enerji üretimi gerçekleşiyor sevgili arkadaşlar. Mitokondri üretilen ODF yani oksidatif düzeyde fosforilasyon, kloroplastta üretilen ise fotofosforilasyon olarak karşımıza çıkıyor. Ve böylece bitki biyolojisine bir adım sonra başlayacağız arkadaşlar. Bilmiyorum ne kadarınız beni takip ediyor. Bilmiyorum ne kadarınız benimle ilerliyor. Ama umarım faydalı bir şekilde gidiyoruzdur. Bitki biyolojisinden önceki son durağımız da artık bitti arkadaşlar. Bir sonraki kısımda yani bitki biyolojisinde görüşmek üzere. Videoya yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizin olduğu gibi benim de bir hayalim var ve benim hayallerim için de sizin sayenizde gerçekleşecek. Hoşça kalın, biyosentezle kalın.